Ve başlıyorum. Arkadaşlar piyasalarla ilgili soru çözümümüze hemen başlıyoruz. İlk sorumuz diyor ki aşağıdaki tam rekabet piyasalarında gözükmez. Dur. Arkadaşlar tam rekabet piyasası neydi? Tam rekabet piyasası olmazsa olmaz dört özelliğe sahip olan, gerçek hayatta karşımıza çıkmayan ancak bu dört özellikten biri bile eksik olsa aksak rekabet piyasalarının bir türünün çıktığı piyasaya tam rekabet piyasası diyorduk. Peki. Bu olmazsa olmaz tam rekabet piyasasının dört özelliği neydi? Birincisi atomize olmaydı.
Birincisi
İkincisi mobilite olma.
homojenlik hocam.
Doğru, 3. Üçüncüsü neydi? Söyle.
Homojenlik.
Homojenlik. Peki dördüncüsü neydi? Dördüncüsü şeffaflıktı değil mi? Peki atomize olmak ne demekti arkadaşlar? En sayıda alıcı ve en sayıda satıcının olmasıydı. Bunun bir sonucu vardı. Hatırlayın derste anlatırken ben size şu örneği veriyordum. Aa camdan bakın, camdan bakın diyordum. Dışarıda çok yakışıklı bir atom geçiyor. Alın onu içeriye, alın onu içeri diyordum. Hatırladınız mı? O atomu içeriye aldığımızda sınıfta bir şey değişiyor muydu? Hayır. Şimdi hemen bakın sınıfa çok çirkin bir atom var diyordum. Çirkin, çirkin. Atın onu dışarıya, atın onu dışarıya dediğimde yine bir atom dışarıya çıktığında sınıfta yine bir şey değişiyor muydu? Hayır. O halde çok sayıda alıcı ve satıcının olması şunu ifade ederdi. Alıcılardan birinin ya da satıcılardan birinin piyasayı etkileme gücünün olmaması demek. Mobilite olma piyasaya giriş çıkış serbestisiydi. Ne demekti bu? Hiçbir alıcının veya satıcının hiçbir ek maliyete katlanmadan serbestçe piyasaya girmesi ve çıkması. Bu nedenle tam rekabet piyasasında sabit maliyet yoktu. Homojenlik, tüm malların aynı görünüm ve kalitede olması doğru. Bunu hemen soruyorum. Tam rekabet piyasasında tüm malların aynı görünüm ve kalitede olmasından dolayı bu mallar tam ikame mallardır. Bu nedenden dolayı tam rekabet piyasasında üretilen malların çapraz talep esnekliği ne olurdu? Ne olurdu tam rekabet piyasasındaki malların çapraz talep esnekliği? Evet, artı sonsuz. Aferin. Şeffaflık. Alıcı ve satıcının piyasa hakkındaki tam bilgiye sahip olmasıydı. Yani alıcı hangi malı nereden kaç liraya alacağını bilir. Satıcı hangi malı nerede kaç liraya satacağını bilir. Bu dört özelliğin sonuçlarına baktığımızda alıcılar ve satıcılar piyasayı etkileyemedikleri için hem alıcı hem de satıcı fiyat alıcıydı. Yani bir mal için piyasada tek bir fiyat vardı. Piyasa arz ya da talep koşulları değişmedikçe o mal için piyasa denge fiyatı değişmiyordu.
İkincisi, ne diyorduk arkadaşlar? Bu piyasada aşırı kar geçicidir. Tüm firmalar normal kar ile çalışırdı. Üçüncüsü, ne diyorduk arkadaşlar? Bu piyasada tüketici ve üretici rantı, yani toplam rant maksimum olurdu. Üretici ya da tüketici rantının nasıl değişeceğini arz ya da talep esnekliği belirlerdi. Şimdi seçeneklere bakalım. Ha, bir de ne vardı? Bu piyasada reklam yoktur. Reklam yoksa ne yoktu bu piyasada? Reklam yoksa ne yoktu? İsraf yoktu. Aferin size. Dolayısıyla arkadaşlar firmaların fiyat kabul edici var. Malların homojen olması var. Faktör akışkanlığının, yani üretim faktörleri de piyasaya serbestçe girip çıkabilirdi. Mobilite özelliği var. Marj değerinin birden büyük olması yok. Bu yok. Niye? Marj kar demektir. Karın birden büyük olması firmaların aşırı kar elde ediyor olması demektir. Ama bu piyasada ne vardı arkadaşlar? Normal kar. Normal kar varsa toplam gelir toplam maliyeti eşit olduğundan toplam kar ne olurdu? Sıfır. Olamaz. Tam bilgi var. Yanıt Denizli, soruyu çözdüm. Bir diğer soru. Aşağıdaki hangisi tam rekabet piyasasının var olabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir? Piyasada çok sayıda satıcı ve alıcının olması.
C seçeneği olabilir mi hocam?
Efendim?
C seçeneği.
Şimdi bakalım. A var. B. Üretim faktörlerinin endüstri arası akışkan tam olması var. Piyasada her firmanın ürettiği çok sayıda markanın yakın ikamesi değil, tam ikamesi olacak. Yanıt Ceyhan. Aferin Nurullah. Karar birimlerinin tam bilgiye sahip olması var. Ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Neredeyiz? Bir diğer soru. Kamu İhale Kurumu 2012 sınav sorusu. Aşağıdaki hangisi tam rekabet piyasasının varsayımları arasında yer almaz? Piyasaya giriş çıkışın serbest olması var. İktisadi ajanların tam bilgiye sahip olması var. Devlet müdahalesinin olmaması var. Dur. Niye? Tam rekabet piyasası mükemmel bir piyasadır. Bu mükemmel piyasaya devletin müdahale etmesine gerek yoktur. Firmaların kar maksimizasyon davranışı içinde olması var. Evet, firmaların amacı karını maksimize etmek değil midir? Üretim faktörlerinin hareketsiz değil, akışkan, yani giriş çıkışının serbest olması olacak. Yanıt Edirne. Gelir Uzman Yardımcılığı 2008 sınav sorusu. Aşağıdaki hangisi tam rekabet piyasasının özellikle sonucu ortaya çıkan durumlardan değildir? Firmaların piyasa fiyatını belirlemesi yok. Firmalar fiyat alıcıydı. Yanıt Ankara. Piyasadaki tüm malların homojen olması var. Piyasa giriş çıkış serbest olması var. Piyasada bir malın sadece tek bir fiyatının olması var. Peki neredeyiz? Kaymakamlık 2005 sınav sorusu.
Aşağıdaki tam rekabet koşulları altındaki rekabetçi piyasa dengesinin sonucudur. Sonucudur. Arkadaşlar bakın, soru firma dengesini değil. Soru piyasa dengesini sormuş. Neyi sormuş? Piyasa dengesini. Firma dengesi değil. Peki piyasa dengesi nasıl kurulurdu? Tabii ki de piyasa dengesi talebin arza eşit olduğu yerde kurulurdu. Bu nedenle yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Bu ne doğrusuydu? Piyasa talep doğrusu. Ne doğrusuydu? Piyasa arz doğrusu. Denge 1'de denge fiyatı P1, denge miktarı Q1. Ey sevgili arkadaşlar, biz ne diyorduk? Biz talep doğrusunun altında denge fiyat çizgisinin üstünde olan bu alana hatırlarsanız ne diyorduk arkadaşlar? Tüketici rantı diyorduk. Ve yine aynı şekilde arz doğrusunun üzerinde denge fiyat çizgisinin altında kalan bu alana da ne diyorduk arkadaşlar? Üretici rantı diyorduk. Hadi tam rekabet piyasasında her mal için bir fiyat olduğuna göre tüketici ve üretici rantının toplamı olan toplam rant da maksimumdur. Bakalım şimdi seçeneklere. Tüketici artının maksimum, üretici artı minimum olması ele. Bunu arzada talep esnekliği belirler. Üretici artının maksimum, tüketici artının ele. Arzada talep esnekliği belirler. Şöyle ki, eğer benim talep doğrum böyle olmuş olsaydı, bak tüketici artı daha büyük, üretici artı daha küçük olurdu. Bunu ne belirlermiş? Arzada talep esnekliği. Üretici artının eşit bir ele, bilemem, arzada talep esnekliği belirler. Üretici artı ile tüketici artının toplamının maksimum olması yanıt Denizli. Bu soru oldu mu? Bu soru oldu mu? Herkesin oldu mu arkadaşlar?
Evet hocam.
Tamam. Neredeyim? Bir diğer soru. Sayıştay 2012 sınav sorusu. Tam rekabetçi piyasalarda piyasa dengesinin gerçekleştiği fiyat düzeyinde bir firmaya olan talebin ve piyasa talebinin fiyat esnekliği hangisi doğrudur? Bak şimdi, bak şimdi, bak. Şimdi biz ne yapacağız? Biz öncelikle şuraya arkadaşlar piyasayı yazalım. Şuraya da ne yapalım arkadaşlar? Firmayı yazalım. Peki piyasa dengesi nasıl kurulurdu? Az önce söyledik. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Bu neydi arkadaşlar? Talep doğrusu. Bu neydi arkadaşlar? Arz doğrusu. Denge 1'de denge fiyatı P1 değil mi? Ve denge miktarı burada Q1 piyasada. Şimdi firmaya bakalım. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Peki tam rekabet piyasasında firmalar piyasa fiyatını etkileyebiliyor muydu? Hayır. Piyasada oluşmuş denge fiyatını ne alırdı? Veri alırdı.
Ve piyasadaki bu denge fiyatından ister hiç mal satmazdı, isterse sonsuz sayıda mal satardı. Hiç mal satmazsa da fiyat P1, birinci malı satsa da fiyat P1, ikinci malı satsa da fiyat P1. O halde ben fiyat miktar ilişkisini birleştirdiğimde tam rekabet piyasasında talep doğrusu nedir? Yatay ekseni, firmanın talebi yatay eksene paraleldir. Ve talep doğrusu yatay eksene paralelse talebin fiyat esnekliği ne oluyordu? Sonsuz. Bu da piyasa talebi değil mi? Negatif eğilim. Soruyorum. Bu esneklik mi daha büyüktür? Bu esneklik mi? Hangisi esnekliği daha büyüktür? Bu mu? Sonsuz olan yoksa şu mu? Hangisi daha büyüktür? Evet ya. Söyleyin ya. Sonsuzdan daha büyük sayı var mı ya? Yok, yok, yok. O halde firmanın talep esnekliği piyasanın talep esnekliğinden daha büyüktür. O halde yanıt Ceyhan, soruyu çözdüm. Bu soru anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Tamam. Neredeyim? Kamu İhale Kurumu 2006 sınav sorusu. Tam rekabet piyasasında faaliyet gösteren bir firma için talep eğrisinin eğimi ve esnekliği nedir? Bak, tam rekabet piyasasında firmanın talep doğrusu yatay eksene paralel değil mi? Talep doğrusu yatay eksene paralelse bunun eğimi neydi? Sıfır. Esnekliği sonsuz. O halde eğim sıfır, esneklik sonsuz, yanıt Bursa, soruyu çözdük. Neredeyim? Bir diğer soru. KPSS 2011 sınav sorusu. Yatay eksene paralel olan bir ters talep eğrisinden türetilecek toplam hasılat eğrisiyle ilgili aşağıdaki sorudur. Bakın bu soruyu biraz açıklayalım. Öncelikle tam rekabet piyasasında talep doğrusu yatay eksene paralel değil mi? Bak böyle değil mi? Bak yatay eksene paralel. Şurada denge fiyatı 100 olsun. Bak denge fiyatı 100. Şimdi aşağı indim. Şimdi bakın ne yapıyorum? Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Piyasa fiyatı 100 tam rekabet piyasasında. Firma bu fiyattan isterse hiç mal satmayabilir. Birinci malı da satsa ne kadardan satacak? 100. İkinci malı da satsa ne kadardan satacak? 100. Üçüncü malı da satsa ne kadardan satacak? 100. Birleştirirsem tam rekabetçi firmanın talep doğrusu mu? Dikey eksende ne var? Fiyat. Dikey eksende fiyatsa hatırlayın bu ters talep değil miydi? Dur. Arzada talebi anlatırken düz talep fonksiyonuyla ters talep fonksiyonu anlattığımı hatırlayanlar bir artıya basabilir mi? Hani arz talebi anlatırken düz talep, ters talep özellikleri, niçin farklılıkları, benzerlikleri, ilişkileri. Kimler hatırlıyor bunu anlattığımı? Kimler hatırlıyor? Bir kişi mi hatırlıyor ya? Saçımı başımı yolduruyorsunuz bana vallahi yemin ediyorum. Neyse devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Toplam geliri nasıl buluyoruz? Toplam gelir sattığı malın fiyatı çarpı miktar değil miydi? O halde bak fiyat kaç? 100. Fiyat tam rekabette aynı. Firma hiç mal satmazsa bu durumda arkadaşlar hasılat sıfır olur.
100 liradan firma birinci malını satarsa toplam gelir 100 olur. 100 liradan firma ikinci malını satarsa toplam hasılat 200. 100 liradan firma üçüncü malını satarsa toplam hasılat ne oldu? 300. Peki ben şimdi bunu şurada çizeyim. Bakın şurada çizeyim. Yatay eksen miktar, dikey eksen toplam gelir. Firma hiç mal satmadığında toplam gelirini 0. Buradan başlıyorum. Firma birinci malını sattığında toplam gelir ne oldu? 100. O halde toplam gelir ile miktar arasındaki ilişki. Firma ikinci malını sattığında toplam gelir ne oldu? Gördüğünüz gibi 200. O halde miktar ve hasılat arasındaki ilişki. Firma üçüncü malını sattığında toplam gelir ne oldu arkadaşlar? 300. O halde gördüğünüz gibi miktar ile hasılat arasındaki ilişki. Ben bu noktaları birleştirirsem toplam gelir orijinden başlayan pozitif eğimli bir doğru oldu mu? O halde yatay eksene paralel bir ters talep fonksiyonundan elde edilen toplam gelir orijinden başlayan pozitif eğimli bir doğru olur. Yanıt Ceyhan ve soruyu çözdüm. Bu soru anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır?
Evet hocam.
Tamam. Neredeyim? Bir diğer soruya geçiyorum. Gerçekleştirilen üretim düzeyi kar maksimizasyonu sağlayan üretim düzeyinden düşükse ilave bir birim üretim yapılmasının etkisi ne olur? Dur. Değerli arkadaşlar bakın şimdi ben onu şöyle bir göstereyim. Sınıfta bunu çok ayrıntılı anlattığımı çok iyi hatırlıyorum. Hatta bazen 3-4 defa da bunu anlattığımı çok iyi hatırlıyorum. Yatay eksen nedir? Miktar. Dikey eksen toplam gelir, toplam maliyet ve toplam kar. Hatırlayın tam rekabette benim toplam gelir fonksiyonum bu değil miydi? Yine toplam maliyet az önce söyledik. Az önce. Toplam sabit maliyet kadar yukarıdan başlayan şöyle bir grafik değil miydi? İşte toplam maliyet. Peki bir firmanın toplam karı toplam gelir eksi toplam maliyet değil mi? O halde toplam gelir ile toplam maliyet bir A'da bir de B'de eşit. Burayı aşağı indirdim Q1 üretim düzeyi. Şuraya aşağı indirdim Q2 üretim düzeyi. Hadi şurada TR ve TC'nin birbirine eşit olduğu bu aralıklara A'ya ve B'ye ne diyorduk arkadaşlar? Başa baş noktası. Bir diğer ifadeyle normal kar. Peki. Şimdi bu toplam kar nasıl çizeceğim? Tam şurada toplam gelir 0. O halde toplam kar eksi TC kadar yani eksiden mi başlıyor? Aradaki fark azaldıkça toplam zararım azaldı azaldı buraya geldi. TR ve TC arasındaki fark arttıkça toplam karım arttı arttı arttı. TC ve TR arasındaki fark azaldıkça toplam karım azaldı azaldı azaldı. Burada ne oldu? 0 oldu ve toplam kar TC yukarıda TR aşağıda olduğu için ne oldu? Eksi oldu. Devam. Peki firmanın amacı nedir? Firmanın amacı şurada gördüğünüz gibi karnı en yukarıda tutmak, şurada üretim yapmaktır. Burada üretim düzeyi gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Q3. Yukarıya çıktığımda aslında TR ve TC farkı en yüksek burada mı oldu arkadaşlar? Doğru. Peki ne diyor soru? Gerçekleştiren üretim düzeyi kar maksimizasyonu üretim düzeyinden düşükse. Düşükse nerede üretim yapıyorum? Q3'ün gördüğünüz gibi Solunda üretim yapıyorum. Peki bak burası mıdır? Şurası. Üretimi arttırdığımda ne oluyor? Üretimi arttırdığımda bak toplam gelir artıyor mu? Toplam gelir artıyor. Toplam maliyet artıyor mu? Toplam maliyet artıyor. Toplam kar artıyor mu? Toplam kar artıyor. Bak bir fark var. Bu farkta ikisi de artarken sonuç da artıyor. Bu farkın sonucunun artabilmesi için demek ki toplam gelirdeki artışın çok, toplam maliyetteki artışın az olması gerekir ki sonuç ne olsun? Artsın. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. O halde toplam gelir ne kadar artıyormuş? Çok. Toplam maliyet az artıyormuş. O halde yanıt toplam hasılatı toplam maliyeti arttırdığından daha çok arttırır. Yanıt Ceyhan ve soruyu çözdüm. Bu soru anlaşılmış mıdır? Herkesin oldu değil mi arkadaşlar? Herkesin oldu mu? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya, bir diğer soruya. Bir tam rekabet firması için, bir tam rekabet firması için kar maksimizasyonunun birinci sıra koşulu fiyatın marjinal maliyete eşit olmasıdır. Doğru. Arkadaşlar tam rekabet piyasasında fiyat marjinal gelir eşit değil miydi? Peki tam rekabet piyasasında denge koşulu neydi? Marjinal gelir eşittir marjinal maliyet ve marjinal maliyetin artıyor olması. Yani marjinal maliyetin pozitif eğimli olması gerekmiyor muydu? O halde birinci koşul M eşittir MC, ikinci koşulda marjinal maliyetin artıyor olması, yanıt Ankara ve ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Bu soru oldu mu? Hatırladınız değil mi? Bakın grafiğini de çizeyim. Grafiğini de çizeyim. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Tam rekabet piyasasında hatırlayın bu talep doğrusu aynı zamanda ortalama gelir, aynı zamanda marjinal gelirdi. Buna ne diyorduk? Damar doğrusu. Ve yine arkadaşlar hatırlayın, hatırlayın. Bizim ortalama maliyetimiz AC, marjinal maliyetimiz önce hızla azalan, sonra hızla artan denge, marjinal gelirin marjinal maliyeti eşit ve marjinal maliyetin arttığı şu E noktasında kurulurdu. Firma Q1 kadar mal üretirdi ve şurası da firmanın ne oluyordu? Aşırı karı oluyordu. Yanıt ne oldu? Ankara sorumuzu çözdük. KPSS 2005 sınav sorusu. Tam rekabet piyasasında faaliyet gösteren ve kısa dönemde pozitif ekonomik kar elde eden bir firma ortalama toplam maliyetinin hangi bölgesinde üretim yapar? Bak, pozitif kar diyorsa fiyat ortalama maliyetten ne olmalı? Büyük. Fiyat ortalama maliyetten büyükse pozitif ne vardır? Kar. Bak fiyat burada gördünüz mü? P. İn. AC de burada. Peki AC'nin minimum olduğu yer neresi? AC'nin minimum olduğu yer burası. Buradan sonra AC artıyor muydu? AC nerede arkadaşlar? Pozitif kar varken AC'nin arttığı yani pozitif eğimli olduğu yerde mi üretim yaptı? O halde eğrinin pozitif eğime sahip olduğu yer yanıt Ceyhan. Bu soru anlaşılmış mıdır?
Herkesin oldu mu? Tamam. Neredeyim? Bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz. Başa baş noktasında aşağıdaki hangisi söz konusudur? Arkadaşlar az önce başa baş noktasında toplam gelir toplam maliyeti neydi? Eşitti. Değil mi? Peki ben hepsini miktara bölsem bu eşitlik değişir mi? Değişmez. O halde toplam geliri miktara bölersem ortalama gelir. Toplam gelir maliyeti miktara bölersem ortalama maliyet. At karşıya. O halde ortalama gelir eksi ortalama maliyet bana ortalama karım verir. Peki bunlar birbirine eşit olduğu için burası sıfırsa ortalama kar ne olur? Sıfır. Yanıt Ankara, soruyu çözdüm. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Neredeyim? Halk Bankası uzmanlık 2012 sınav sorusu. Bir işletmenin kısa dönem toplam maliyet fonksiyonu TC eşittir Q küp eksi 12 kare artı 120 Q artı 120 şeklindedir. Bu işletmenin ürettiği malın satış fiyatı P eşittir 120 ise işletmenin karını maksimize edecek üretim düzeyi nedir? Arkadaşlar tam rekabetçi bir firmanın denge koşulu MR eşittir MC değil miydi? Ve tam rekabette marjinal gelir ne eşitti fiyata? Fiyat yani marjinal gelir bana ne verilmiş? 120. Marjinal maliyet toplam maliyetin türevi değil mi? Al türevini. Şunun neyini alıyorum? Türevini. Türevini alırsam ne olur? 3Q kare eksi 24Q artı 120 olacak mıdır? Şu gidiyor zaten sabit sayı olduğu için. 120'ler gitti mi? At karşıya. 24Q eşittir 3Q kare. Kare ile Q gitti mi? Hadi buradan 3Q eşittir 24. Tek tarafı 3'e verersem Q ne oldu? 8 ve soruyu çözdüm Ceyhan. Bu soru anlaşılmış mıdır? Tamam. Evet değerli arkadaşlar, süremiz çok az kaldı. Bu akşamlık